Bu konuşmamı İsrail başta olmak üzere NATO üyesi ülkelere yapıyorum. Arkadaşlar, Türkiye'nin batı sınırı Yunan ve Amerika Birleşik Devletleri güçleriyle yığınak yapılmıştır Türkiye sınırına. Bu risk ve tehlike oluşturuyor. Türkiye NATO üyesidir. Bu ne amaçları nedir Amerika ile Yunan'ın? Böyle olur mu? Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım kardeşlerim. Uluslararası gönüllü barış elçisiyim. Yani bu durum iyi değil yani. Dost yapmaz bunu. Bunlar dostunu düşman gibi görmeye başlamış bunlar herhalde. Yunan'la Amerika. Türkiye dost ve müttefik bir ülke. Neden sınırları yığınak yaptınız askeri araçlarla, uçaklarla, havalanlarıyla, üslerle? Ne oluyoruz yani? Yunanistan müşküle uğradı. Türkiye'yi düşman kuvvetleri mi zannettiniz? Sayın Amerika Birleşik Devletleri Pentagon Sözcüsü, Sayın Yunanistan Başbakanı Konstantin Mitsotakis, Türkiye dost ve müttefiktir. Türkiye'nin batı sınırına yığdığınız araç gereçleri iki yüz kilometre içeri çekiniz. Türkiye için risk ve tehdit oluşturuyor. Türk halkı bu konuda rahatsız. NATO üyesi ülke yetkililerine bu konuşmayı yaptım. Gerekli girişimler yapınız. Amerika ve Yunan sınırımızda olan askeri güçlerini geri çeksinler. Türkiye NATO üyesidir.